Sene sonunun yaklaşmasıyla birlikte en düşük emekli aylığında yapılacak artış da ekonomi yönetiminin gündemine girdi. S S K ve Bağkur emeklisinin aylıklarına yapılacak altı aylık enflasyon farkını baz alan zamdan üç nokta iki milyon emekli yeterli düzeyde yararlanamıyor. Bu emeklilerin de altı aylık artıştan faydalanabilmesi amacıyla refah payı formülü üzerinde duruluyor. Bu kapsamda en düşük emekli aylığına yapılacak refah payı katkısının netleşmesi için asgari ücret zammı ve altı aylık enflasyon farkı gibi iki göstergeye bakılacak. Ekonomi kurmayları bütçe görüşmelerine paralel yürüyecek Asgari Ücret Tespit Komisyonu müzakerelerinin sonuçlanmasını bekliyor. Kurmaylar bu sürecin ardından en düşük emekli aylığı olan on iki bin beş yüz liranın makul bir seviyeye çekilmesi için Ocak başında netleşecek altı aylık enflasyon farkıyla ay sonunda ortaya çıkacak asgari ücret zammına bakacak. Hükümet kanadının asgari ücretin iki bin yirmi beş yılında yüzde otuz beşin altında bir oranda artırılması için çalıştığı öğrenildi. Bu kapsamda hükümet en düşük emekli aylığının da altı aylık enflasyon farkının üstünde kalması için refah payı katkısı yapmaya hazırlanıyor. on yedi milyon emekliden üç nokta iki milyonu en düşük emekli maaşı olan on iki bin beş yüz lira tutarında ücret alıyor. Söz konusu emekliler altı aylık zamdan kök aylıkları on bin yedi yüz liranın altında kaldığı için yararlanamıyor. Bu kesimin kök aylığına altı aylık zam oranı dışında refah payı da eklenecek. Böylece zam oranı altı aylık enflasyon oranını aşacak. Bu çerçevede en düşük emekli aylığının on üç bin beş yüz lirayla on altı bin lira arasında bir bantta şekilleneceği ifade edildi.